Nikel alaşım kaliteleri hakkında özet bilgiler video serimize hoş geldiniz. Inconel altı yüz veya diğer adıyla Alloy altı yüz, korozyon ve yüksek sıcaklığa maruz kalacak parçalar için temel mühendislik malzemesi olarak kabul edilmektedir. İçerdiği minimum yüzde altmış iki nikel ve yaklaşık yüzde on beş krom, malzemenin korozyona ve yüksek sıcaklıklara uzun süre dayanabilmesini sağlamaktadır. Bu malzeme dondurucu soğuktan yaklaşık bin derecedeki çok yüksek sıcaklıklara kadar oldukça geniş bir kullanım alanına sahiptir. E normuna göre iki nokta dört bin sekiz yüz on altı olarak adlandırılan bu alaşımın mekanik dayanıklılığı da yüksektir. Inconel altı yüz malzemeler genellikle ısıtıcılarda, kondansatörlerde, kağıt hamuru üretiminde, ısıl işlem fırın ekipmanlarında, havacılık araçlarındaki çeşitli gövde ve motor parçalarında kullanılmaktadır. İşlenebilirliği zor olmayan bu malzeme bu bakımdan üç yüz dört kalite paslanmaz çeliğe oldukça benzemektedir. Daha detaylı bilgi için web sitemiz birçelik nokta com'daki Inconel altı yüz kalite nikel alaşım sayfasını inceleyebilirsiniz.